Haber, haberler, son dakika. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diploması iptal edildi. Son dakika haberi. İstanbul Üniversitesi, aralarında İstanbul Büyükşehir Belediye, İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun da olduğu yirmi sekiz kişinin diplomasını iptal ettiğini duyurdu. İstanbul Üniversitesi'nden yapılan yazılı açıklamada şu ifadelere yer verildi. Üniversitemiz Yönetim Kurulu'nun on sekiz Mart iki bin yirmi beş tarih ve altmış bir toplantısında alınan üç sayılı karar ile, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yirmi dört sıfır iki iki bin yirmi beş tarih ve iki bin yirmi beş bölü kırk dört bin altı yüz seksen bir soruşturma sayılı ve ekinde yer alan Yükseköğretim Denetleme Kurulu Başkanlığı'nın on yedi sıfır iki iki bin yirmi beş tarih ve E altı sekiz dokuz bir sekiz dokuz üç dört altı yüz altmış üç sıfır sekiz iki bin yirmi dört bölü beş yüz on dokuz sıfır dört R, eksi on iki sayılı, araştırma raporu, N D A yer alan Yükseköğretim Kurulu kararlarına ve mevzuatın aradığı şartlara aykırı olarak bin dokuz yüz doksan yılında Üniversitemiz İşletme Fakültesi İngilizce programına usulsüz yatay geçiş yapan otuz sekiz kişiden kaydı silinen on kişinin yatay geçiş kararlarının, geri kalan ve Yükseköğretim Denetleme Kurulu Başkanlığı'nın, araştırma raporu, N D A adı geçen kişi dahil mezun olan yirmi sekiz kişinin yatay geçiş kararlarının ve bu kararlara dayalı olarak bu kişilerin elde ettikleri mezuniyetlerin ve diplomaların, yokluk ve açık hata gerekçeleriyle geri alınmak suretiyle iptal edilmesine, üniversitemizin tüm fakültelerinde yapılmış olan yatay geçişlerle ilgili inceleme ve araştırmalara devam edilmesine ve akabinde gerekli iş ve işlemlerin tesis edilmesine karar verilmiştir. Alınan karar ve bu karara dayanak teşkil eden bütün bilgi ve belgeler İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına ve Yükseköğretim Kurulu Başkanlığına, YÖK ivedilikle gönderilecektir. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.